Görürsünüz.
Maşallah maşallah. Al cuha kara cuha, gözü olanın gözü çıka. Tı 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 tı.
Of kaşıyım mı bir yerlerime? Ojelerim gitti Kadir.
Bak bak bak.
Bana manikür parası ya.
Gözü kör olmasın, 10.000 lira veriyoruz. Daha bir de manikür parası.
Tamam 10 bin lirasını ek olarak veremez misiniz?
Bak Sivaslı Seda, Water City.
Hayır. Water
Yanıyorum bir Sivaslı uğruna. Ölüyorum ben yarimin yoluna. Yaralı bak bu gönül yaralı. Zaralı zaten.
Tam gerisini bilmiyorum.
Temizlik Benim İşim yeni bölümüyle yarın Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.